Oturduk kaldık biz de böyle Hüsnü. Ne yapacağımızı bilemedik.
Ne yapacaksınız Suat? Dua edeceksiniz.
Ediyoruz hayatım, ediyoruz. Orası öyle. Ben Zeliş'e de ulaşamıyorum Hüsnü. Belki o televizyondan öğrenmiştir bir şey diye sorayım dedim. Ulaşamıyorum kıza.
Ulaşamazsın kızım Zeliha'ya. Arama, boş ver.
O ne demek şimdi Hüsnü?
Öyle işte.
Hüsnü, bak bir bildiğin var da söylemiyor musun? Nerede bu kız?
Kocasının yanındadır kızım.
Ne? Kimin dedin Hüsnü?
Kocasının yanındadır kızın, kocasının yanındadır. Bizden habersiz gitmiş, evlenmiş o Alphan denen herifle.
Ne diyorsun sen Hüsnü? Yapmaz benim kızım öyle şey.
Yaptı kızım, yaptı. Gözümle gördüm. Hadi kapat artık, havaalanına gidiyoruz biz. Benim derdim bana yeter, bir de seninle uğraşmayalım. Hadi.
Ne diyor kız? Ne olmuş Zeliş'e?
Anne, iyi misin sen?
Kireç gibi oldun anne.
Nasıl yaptın bize bunu Zeliş? Zeliş?
Aa.
Hı? A- anne!
A anne!
Anne! Anne!
Yavrum! Yavrum!
Kolonya getir teyze.
Kolonya getiriyorum ben. Durun.
Anne! Anne! Anne!
Anne!
Ajanstan yeni bir şey düşmedi mi? Yoksa benim ekranda mı sorun var?
Yok, hepimizinki aynı Zeliha.
Sen babanlara sorsan, detaylı bir şey öğrenirsen haber atlatırız aslında.
Yok, soramam. Kusura bakma. Senin haber dediğin benim Mesut amcam.
Abla.
Sen gir hemen haberi.
Ablacığım sizin ne işiniz var burada?
Sen eve gelmiyorsun ya artık. Biz sana gelelim dedik.
Nasıl yaptın abla ya? Ha? Nasıl?
Gelin şurada konuşalım hadi.
Annemin halini hiç mi düşünmedin ya? Kadın ne oldu duyunca biliyor musun?
Çocuklar bile çöktü ya. Şule, Heidelberg. Nasıl yaptın abla bunu?
Anlayıp dinleyecek misiniz oğlum? Kızmaya mı geldiniz?
Anlat. Ne anlatacaksın ya, anlat.
Çok üstüme geldi babam. Ben Alpan'la mutlu olmak istedim. İzin vermedi.
Sen de böyle çözdün meseleyi. Gidip gizlice evlenince oldu yani. Mutlu musun?
Çok ayıp ettin abla. Hüsnü Başkan'a bu yapılmaz.
Biz sana evlenme demiyoruz, yanlış anlama. Alpan'la mı mutlu olacaksın? Git onunla evlen. Ama gizli saklı ne demek?
Nasıl bakacaksın annem babamın yüzüne bir daha? He? Nasıl?
Bakarım ne var? Yani biraz zaman geçsin. Sakinleşsin herkes. Bakarım tabii. Ben utanılacak bir şey yapmadım.
Neden ağlıyorsun o zaman abla?
Hadi oğlum gidelim.
Gidelim.
Ha bu arada merak edersin belki. Mesut amca yaralı.
Biliyorum, ameliyatta hala. Takip ediyoruz ajanstan.
Babam yanına gitti. Uçakta şimdi. Onda yazıyor mu ajans?
Ağlayıp durma anne. Bak akşama gelelim Zeliha'yla. Elinizi öpelim. Bitsin şu kırgınlık artık ha.
Hala kırgınlık diyor ya. Kafasını kıracağım.
Necip ne olursun.
Bana bak, defol git bu evden. Arabanı, kartlarını almıştım. Şirkete de gelme bir daha. Oyuncak sanıyorsunuz evliliği değil mi? İşinde yok artık. Hadi bakalım ne yiyip içeceksiniz?
Git o polis babası baksın size.
Tok olduğuna emin misin?
Afiyet olsun sana. Ya Burak.
İçecek bir şey al dolaptan.
Yok ya. Yemeğe içmeye gelmedim ben. Bir mevzu var. Daha doğrusu sıkıntı. Kime geleceğimi de bilemedim. Dedim bir tane kuzenim var. O beni geri çevirmez.
Duydum mevzuları. Kötü kapışmışsın dayımlarla.
Üf, sorma. İşin pis tarafı Zeliha da benimle aynı durumda. Gündüz nikah kıydık, gece evsiz kaldık. Ne yapacağımızı şaşırdık ya. Ya ben diyorum ki senin ev müsait. Şu içerideki boş odanı bana versen. Yani bize daha doğrusu. Zeliha ile ikimiz orada kalalım. Ben durumları toparlayana kadar. Sana söz çok yük olmayacağız.
Kardeşim sen kapıyı çalmadan beş dakika önce babam aradı. Onu da dayım aramış.
Babam babanı aramış. Ne diye?
Seni bu eve almamı istemiyorlarmış.
Aynen böyle mi dediler?
Kusura bakma kardeşim. Baba ne diyorsa o.
Nasıl ya? Kardeşin dediğin adamı evine mi almayacaksın? Şaka mı yapıyorsun oğlum sen?
Hepimiz senin kadar salak değiliz kardeşim. Buranın kirasını da babam ödüyor sonuçta. Sen de anana babana rest çekerken iyi düşünecektin. Kusura bakma.
Evden mi kovdular?
Zeliha biz kahve içmeye gidiyoruz.
Tamam, gelirim sonra.
Tamam.
Ee, ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Kartlar falan da iptal. Para sıkıntı değil de. Bu yaşta bu muamele koyuyor adama tabii.
Of be Alpan. Hiç düşünmedik işin buralara geleceğini.
Bak, suç bizde değil. Haksız olan onlar, sakın unutma. Sen benim karımsın, ben de senin kocanım. Bunu kimse değiştiremez.
Biliyorum. Bak benim sabaha kadar işim var. Çatışma bölgesinden kasetler geliyor. Özel haberler gireceğiz. Sonra da arkadaşa gider uyurum biraz. Hadi sonra konuşalım bunları.
Daha başımızı sokacak bir ev bile bulamadım. Kocalığa pek iyi başlamadım sanırım.
İleride telafi edersin sen de.
Çok mutlu olacağız, söz.
Birkaç gün falan yani kardeşim. En fazla bir hafta. Vallahi mahcup etmem seni.
Lan oğlum sana şu gün git diyen mi var? İstediğin kadar kal işte.
Eyvallah. Sen de olmasan yanmıştık vallahi. Evdekiler sırtını döndü. Güya evlendik, kıza da rezil olduk.
Boş ver boş ver düzelir hepsi.
Ya amma konuştunuz ya. Biraz da bizle ilgilenin.
Hakikaten ha. Hadi vurmuyor muyuz?
Ver ver.
Ulan Doğan.
Ne? Tamam. Sen bıraktın biliyoruz. Sana işleyen mi var? Ne kadar oldu elini sürmeyeli?
Çok oldu kardeşim.
Vallahi sen bilirsin ama bunlardan her yerde bulamazsın. Hani kafam dağılır falan dersen aklında olsun.
Karıştırma beni abi, takılın siz.
Ee, neye içiyoruz?
Alpan'ın evlenmesine.
Vay, tebrikler.
Şerefe.
Eyvallah.